Arkadaşlar merhabalar. En son biten projemiz Cupra Formentor 1.5 TSI aracımız için kısa bir yayın başlattık. Aracımızda yapılan işlemleri kısaca bahsedelim. Arka kısma normalde kapak çıktı ve kesim uygulaması yaptık. Sağ ve sol şekilde. Kapağımızı çıkarttık, güzelce kesimini yaptık. Gayet güzel oldu. Şöyle gösterelim. Leonlarda iki taraftan da direkt kapak şeklinde çıkıyor ama bunları da kapağı çıkartıp altına kesim yapmamız gerekiyor. Arka kısma yüzlük, dışı parlak, içi beyaz Akrapoviç'imizi uyguladık. Sağ ve sol şekilde. Arka krom Y pipe'ımız. Devam ediyoruz. Şöyle bir geriden de bir gösterelim. Gayet güzel oldu. Ön kısma kadar komple 60'lık krom borularımız, krom bağlantı ekipmanlarımız. Ön kısımda ön marka 8 milim krom flanşı Varex'imiz. Aracımızda ön ufak katını da iptal edip oradan sonrasını komple yaptık. İstenirse ilerleyen zamanlarda bir downpipe ve yazılım çıkarsa yazılım da yapabiliriz. İndirelim aracı. Araç inerken burada yapımı devam eden bir F30 aracımız var. Buna da güzel bir canlı yayınını çekeceğiz. Araç inerken burada bir F20'miz var. Buna da komple işlemlerimizi yapıyoruz. Buna da güzel bir canlı yayın çekeriz. Egzozun kumandasını alalım. Burada yapımı devam eden bir Mercedes'imiz var. Buna da iç dış güzel bir gazlama videosu çekeceğiz. Şimdi güzel bir ses dinletelim. Başla. Sessiz moddayız. Sesli mod. Dışarıdayız.
Hazır. Yapıştır. Güzel bir çalışma oldu. Müşterimizin yorumlarını alalım. Ses gayet ideal, tadında.
Umarım artık bu saatten sonra. Alırım yani.
Tamam. Tamam. Aracımızın sahibini şöyle sol stopun kenarına alalım abi.
Buyur kardeşim.
Şöyle sol stopun kenarına alayım abi seni.
Ulan.
Hoş geldin öncelikle abi. Şöyle biraz daha arabanın yanına yanaşabilir.
Merhabalar. Şöyle mi?
Aynen. Çok güzel abi. Hoş geldin abi öncelikle, ayağına sağlık.
Hoş bulduk.
Nasıl olmuş abi?
Vallahi sabahtan beri buradayım. Arkadaşlar gayet ilgili. İşçilikleri de güzel. Her anını takip ettim. Çok memnun kaldım. Tavsiye ediyorum. Gayet de istediğim gibi oldu.
Kesim uygulaması da bence gayet güzel oldu abi.
Gayet güzel oldu. Ses de tam istediğim gibi. Fazlasına gerek yok, azına da gerek yok. Bu çok güzel. Tam ideal, tam istediğim gibi oldu.
Var mıdır içine sinmeyen bir şey?
Her şey mükemmel. Elinize sağlık.
Allah razı olsun. Ayağına sağlık abi senin de tekrardan.
Eyvallah. Eyvallah.
Teşekkürler abi, sağ olasın. Güzel bir abimizle güzel bir projenin sonuna geldik. Sahibine hayırlı olsun.